Bugün önemli bir konuyu gündeme getirmek üzere bir basın toplantısı tertip ediyorum. Şu anda e, şehrin kanayan bir yarası vaziyetine haline gelmiş hastane e, konumuz var. Bunu e, kamuoyunun takdirine ve huzuruna çıkartmak için e, bu basın toplantısını yaptım. Öncelikle bir teşekkür borcum var. Hep eleştiri ve öneriden ziyade bir de yapılana teşekkür edeceksiniz. Ee, uzun aylardır sizinle beraber yaptığımız doktor açıklarıyla ilgili ki e, sorunları tespit noktasındaki röportaj ve eleştirilerimiz gün gün Sağlık Bakanlığı ve hükümet tarafından e, ve Zonguldak'taki İktidar Partisi yetkilileri tarafından e, dikkate alınarak e, birçok noktada doktor açığı e, sıkıntısı ortadan kaldırılmış. Zonguldak'a iyi bir miktarda e, doktor tayini yapılmıştır. Şehrimize gelen yeni doktorlarımıza hoş geldiniz diyorum. E, ve bunu sağlayan değerli yönetici arkadaşlara, A K P yöneticilerine veya Sağlık Bakanlığı'nın ilgili e, birimlerine hepsine teşekkür ediyorum. İşte siyaset böyle bir şeydir. Siyasette e, insana dokunmak için partiler vardır, insana hizmet etmek için vardır. Biz de bu sorunu dile getirdik. Arkadaşlarımızın gözünün önüne sunduk. Onlar da bu açığın doğru olduğunu gördüler. İnsanlara sıkıntı verdiğini gördüler. Bunu çözdüler. Bundan dolayı teşekkür ediyoruz. Buradan devamlı bir önerim var. Böyle eleştiri noktasında değil de daha çok öneri olarak bunu Zonguldak kamuoyuna ve değerli Sağlık Bakanlığı'na ve hükümetin Zonguldak'taki iktidar yetkililerine, yani A K P yöneticilerine yeni bir şey öneriyorum. Değerli arkadaşlar, çok büyük bir e, hastane sıkıntımız var. E, sıkıntı e, had safhada yoğun bakım sıkıntımız var ve buna paralel olarak da onun etrafındaki e, otopark noktasında otopark sıkıntımız var hastane etrafında. Bununla ilgili bir önerim var. Önerim şudur. E, eski hastanenin olduğu, eski S S K dediğimiz devlet hastanesinin olduğu binanın yıkılarak oranın süratli bir şekilde altı en azından dört kat otopark olmak üzere üstü devasa bir hastane binası ve buraya da kadın doğum ve çocuk hastanesinin taşınmasını, aynı zamanda da göğüs hastalıkları hastanesinin e, taşınmasını e, talep ediyoruz. Ve daha doğru olacağını e, görüyoruz, buna inanıyoruz. Değerli Sağlık Bakanlığı'na ve A K P yöneticilerine bu konuda bir çalışma yapılmasını öneriyoruz. Bu sayede e, keşmekeş hale gelmiş hastane çevresindeki otopark sorununu halletmiş olacağız. Başka bir şey de biliyorsunuz e, göğüs hastanesine çıkan yol e, Çöktü. Çok dar bir yol zaten. Yani ihale edildiği belli bir zaman sonra yapılacak ama ona paralel olarak o hastane eski bir bina olduğundan e, çok yeterli değil. E, kadın doğum için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Çok uç noktada. E, hamile anne adaylarımız ta hastaneye gidinceye kadar yollarda, virajlarda sıkıntı çekiyor. Dolayısıyla e, mevcut S S K binasının olduğu, devlet hastanesinin olduğu eski binanın yıkılarak altının dört kat otopark yapılmasını ve oraya da e, kadın doğum ve göğüs hastalıkları hastanesinin, kadın doğum ve çocuk, e, aynı zamanda da göğüs hastalıkları hastanesinin getirilmesini talep ediyoruz. Başka bir talebimiz daha var. Değerli Sağlık Bakanı'nın e, Zonguldak'a geldiğinde bir sözünü hatırlatıyoruz. yüz e, tane yoğun bakım olacak diye bir sözü varmış, vardı. Şimdi burada bildiğim kadarıyla şu anda kırk küsür e, yoğun bakım ünitesi var. E, çok yetersiz kalıyor. Zonguldak'ta çok büyük bir sorun. Yoğun bakımlar e, e, çok aşırı çalışan doktorların emeklerine rağmen e, yetersiz kalıyor. E, bu sayının tutulmasını talep ediyoruz. Bu bina yapılırsa, işte bu bahsettiğimiz bina yapılırsa bu söz de yerine gelmiş olacak. Yoğun bakım en azından bir yüz e, yatak haline geldiğinde Zonguldak'ın tahmin ediyorum ki tamamen olmasa da büyük oranda yoğun bakım sıkıntısını ortadan kaldıracak. Çünkü hepimizin ailesi var, kendimiz de dahil. Her an hasta olabiliyoruz, her an yoğun bakıma girme ihtimalimiz var veya giriyoruz. Ee, burası yetmediğinden dolayı çevre illere ve ilçelere gecenin yarılarında insanlar yer aramak zorunda kalıyor. Lütfen bu konuda duyarlı olalım. Bu doktor açıklarında yapılan doğru hamleyi e, şimdi de hastane inşaatında yine birlik beraberlik yapıp kamuoyunda birleşelim ve e, bu hizmeti de buraya getirelim diyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.